Evet arkadaşlar, bugün herkesten gizli bir gizli geçit yapacağım arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Gizli geçtiğimiz burada olacak arkadaşlar. Kimse görmüyor değil mi? Tamamdır abi, şöyle aşağı doğru kazdık Ferit dairesi. Hemen merdivenimizi koyalım arkadaşlar. Aşırı gizli olacak Ferit dairesi ve şöyle kimse benim burada gizli geçtiğim olduğunu bilmeyecek. Şöyle hatta hemen gizli geçtiğimizin üstüne arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Tamamdır abi, bakın dışarıdan böyle gözüküyor. Ah, burayı kimse öğrenemeyecek.
Ferited, Ferited orada mısın? Kanka beni çağırdın oğlum, hadi o kadar çağırdın, kapıyı aç.
Kim o? Kim geldi?
Ee, benim ben geldim. Ben geldim örümcek kız.
Ay ne oldu Abbas?
Ee, Ferited orada mı? Ferited orada mı?
Hayır burada değil. Az önce çıktım. Ne istiyorsun Ferit'ten?
Ee, beni çağırdı. Beraber oyun oynayacaktık. Nereye gitti iki dakikada?
Ay gitti işte, dışarı gitti. Git bul onu o zaman, ara telefonla.
<laughs> Olamaz. Nereye gitti Ferited? O kadar çağırdın beni ama evde değilsin. Yalancı, yalancı. Ahmet abi, Ahmet abi, Ahmet abi şikayette bulunacağım.
Aa, aa.
Ahmet abi kalk Ahmet abi, şikayet edeceğim birisini.
Ne var Abbas? Uyandırdın beni. Ne şikayeti? Ne kimi şikayet edeceksin?
Ee, Ferit'i şikayet edeceğim.
Ne konuda şikayet edeceksin? Dinliyorum seni.
Ee, yazıyor musun Ahmet abi?
Evet yazıyorum. Anlat bakalım.
Ee, şey, e, onunla oyun oynayacaktık, bana oyun oynayacağız dedi. Ee, sonra beni çağırdı ama yalan söyledi, evden çıkmış.
He, şikayetin bu mu?
Evet Ahmet abi, yalancı. Ferited yalan söylüyor. Şikayet ediyorum onu.
Ee, ben sana şimdi gösteririm yalanı. Gel benimle.
Ee, Ahmet abi ne yapıyorsun?
Polisi boş yere meşgul etmekten tutukluyorum seni. Çıkamayacaksın oradan.
<laughs>
Şöyle duvarları da kaplayalım arkadaşlar. Bildiğiniz var ya, buraya böyle kocaman bir ev yapacağım. Aa, aklıma bir şey geldi. Ben bugün Abbas'ı eve çağırmıştım arkadaşlar. Onunla birlikte oyun oynayacaktık. Dur bakalım ya. Aa, Abbas'ın arkadaşlar ne yapıyormuş Abbas? Bir Abbas'ın evine gideyim şöyle. Şuradan çıkayım. Tamamdır abi, etrafta kimse yok. Abbas! Abbas! Ne yapıyorsun kardeşim, iyi misin? Abbas'cığım! Abbas'cığım! Allah Allah, Abbas nerede arkadaşlar, evinde değil. <laughs> Herhalde arkadaşlar bize geldi. Aha, Ahmet abi orada. Ahmet abi! Ahmet abi! Ahmet abi!
He, ne oldu Ferited? Ne oldu Allah aşkına söyle.
Ne yapıyorsun Ahmet abi?
Devreye atıyorum. Birazcık sinirliyim. Beni konuşturtma.
Ne oldu Ahmet abi, niye sinirlisin, anlat bakalım ya.
Sorma. Abbas geldi beni uyandırdı. Boş boş bir şey için uyandırdı.
Abbas seni gelip uyandırdı mı? Niye uyandırdı?
Neymiş sen ona yalan söylemişsin. Yalancıymışsın sen. Şikayetçi olmak istiyormuş. Attım hapse vallahi billahi.
Ne? Abbas hapiste mi şu anda?
Evet şu an bir hapishanede. Neyse ben devreye atacağım. Beni tutma fazla. Hadi yürü.
Ana! Abbas hapse girmiş arkadaşlar. Onu kurtarmam lazım. <laughs> Abbas, senin hapishanede ne işin var oğlum? Ve beni niye şikayet ediyorsun? Ben oysa ki gizli bir geçit yapıyordum kardeşim ya. Kusura bakma yani e, evde olmadığım için. Çağırdım evet ama evde olmadığım için kusura bakma.
<laughs> Olamaz arkadaşlar. Şu düştüğüm duruma bakın ya. Hapse girdim abi, ben ne yaptım ya? Şikayet ettim abi, şikayet ettim. Ee, ben bunu yaşayacak adam mıydım he? Ben bunu yaşayacak adam mıydım? <laughs> Ha? Bir saniye. Ne oluyor be? Aman Allah'ım.
Aa, kaçıyorum. Aa, özgürlük, kaçıyorum.
Abbas'a bakın arkadaşlar. Abbas sonunda kurtardım Ferited ailesi, o da evine gidiyor. Ben de hemen arkadaşlar gizli geçtiğime gireceğim ve gizli geçtiğimi yapmaya devam edeceğim. Aha, olmaz, görmesin beni. Görmesin beni.
Oh be, sonunda arkadaşlar çıktım. Vay be, birisi bana yardım etti.
Acaba kim yardım etti Abbas'cığım? Acaba kim yardım etti Abbas'cığım? Neyse arkadaşlar. Hemen şimdi yatağımızı şuraya koyalım. Tamamdır abi. Başka ne yapalım arkadaşlar? Yatağımızın yanına hemen şöyle ufak bir dolap. Sonra arkadaşlar şöyle hemen yanına saat. Hemen yanına da arkadaşlar şöyle bir tane gardırop koyalım. Şöyle de arkadaşlar hemen bilgisayar masamızı, bilgisayarımızı, saatimizi koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Evimiz efsane oluyor. Şu odayı kapatacağım abi. Burayı bir oda haline getireceğim. Burası benim odam Ferited ailesi. Burası benim odam. Şuraya da şöyle bir tane kapı koyalım. Halılarımızı da koyalım arkadaşlar. Şuraya şöyle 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 şöyle. Tamamdır. Şuraya bir tane televizyon koyacağım arkadaşlar. Tamamdır, televizyonumuzu koyduk Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar şöyle koltuğumuzu da koyalım. Bu televizyon biliyorsunuz ki çok önemli. Tarık falan evimize misafir gelirse televizyonsuz yapamıyor arkadaşlar. Direkt nefes alamıyor Tarık. Aha! Hemen abi şuradan da şöyle geçiş yeri yapalım. Burada bir tane mutfak yapacağım.
Aa, canım arkadaşım. Tarık kapıyı aç canım arkadaşım.
Hey, kim o?
Aa, ben geldim Abbas.
Hey, gel içeri.
Ha, kapıyı nasıl açtın oğlum öyle?
Hey, kumanda var artık, öyle açıyorum.
Ha, şey, e, beraber oyun oynayalım mı?
Olur, oynayalım.
Şey, ben Ferit'le oynayacaktım normalde ama Ferited bir anda kayboldu.
Nasıl kayboldu?
Bana söz vermişti. Eve gel demişti. Evine gittim, yok etrafta. Hiçbir yerde yok.
Telefonları da mı açmıyor?
Evet, telefonda kapalı. Acaba nerede?
Oğlum ne oyunu? Ferited'i bulmamız lazım.
Ama nasıl bulacağız? Nerede bulacağız?
Ee, ben onu bulurum şimdi, bekle sen. Hemen mutfağımızı yapalım şuraya arkadaşlar. Mutfağı bayağı bir düşündüm Ferited ailesi. Şimdi şöyle şöyle şunlardan koyalım. Şöyle de buzdolabı koyalım. Buraya da böyle arkadaşlar bundan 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 bundan, tamamdır. Abi mutfağımız gerçekten harika oldu arkadaşlar. Harika ötesi oldu abi. Şöyle de şöyle mutfağımız önüne şundan koyalım. Hatta dur biraz burası dar oldu. Tamam. Evet abi. Süper oldu canım ailem. Hemen arkadaşlar şuraya da bu böyle bu sandalyeler koyacağım. Bu sandalyelerin üzerine oturup yemek yiyebileceğiz. Tamamdır abi, süper. Ferited neredesin?
Ee, Ferited nereye kayboldun? Ortaya çık.
Hı? Tarık ve Abbas beni arıyor arkadaşlar. <laughs> Tarık ve Abbas beni arıyor. Evimize arkadaşlar şöyle lambalar ekleyeceğim. Bakın arkadaşlar bir tane altın lamba eklerim şöyle. Bir tane de arkadaşlar şöyle mumlu ekleyeceğim. Oo, bu efsane durdu yalnız. Evimizde çok güzel durdu arkadaşlar bunlar. Bunlar böyle aşırı stiliş durdu arkadaşlar. Çok stilli durdu. Hemen arkadaşlar şöyle bir tane tuvalet yapacağım abi. Biz nereye tuvaletimizi yapacağız? Tabii ki de buraya yapacağız arkadaşlar. <laughs> Şuraya arkadaşlar tuvaletimizi koyalım. Buraya da arkadaşlar el yıkama yerimiz. Dur ilk önce abi banyo duşakabini koyacağım. Duşakabini koyduk. Tamamdır. Buraya da arkadaşlar el yıkama yerimizi. Tamamdır, bir tane tuvalet yapacağım.
Ferited!
Ee, sen mi osurdun?
Ne osurması be? Ben bir şey osurmadım. Osurma falan yok.
Bir yerden osuruk sesi geldi. Sen yaptın değil mi?
He, beni osurukla yapmakla suçlayamazsın, tamam mı? Ben osuruk falan yapmadım, tamam mı? Ben hiçbir zaman dışarıda osuruk yapmam.
Vallahi Abbas ben duydum yani sen osurdun.
He, sen osurmuş olmayasın he. Sen osurmuş olmayasın.
Ya ben osurmadım, sen osurdun. Oh!
He, sen demek beni osurmakla suçlarsın he?
Ama ne yapayım yani, ses duydum, bir baktım sen varsın arkamda.
He, sen şimdi görürsün beni osurukla suçlamak neymiş görürsün sen. Ben sana şimdi gösteririm.
Aa, vurma tamam, ne yapıyorsun?
Ha, beni suçlamak neymiş görürsün sen. He, demek ki osurukla suçluyorsun beni. Sen osuruyorsun bir de beni suçluyorsun.
Aa, tamam vurma tamam, ben yaptım.
Ha, suçlayamazsın beni. Benim adım Abbas. Bağlasan durmaz. Akıllı olacaksın, akıllı.
Aa, yapma. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar Abbas Tarık'ı dövüyor herhalde. Yukarıdan bir dövüş sesleri geliyor.
Aa, al bakalım işte bu. Al bakalım.
Aa, tamam vurma, Ferit'i bulalım.
Evet doğru söylüyorsun aslında. Evet doğru söylüyorsun. Onu bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, evet hemen biz de şöyle buraya bir tane nükleer sığınak yapacağız abi. Evet, yanlış duymadınız, bildiğiniz evimizin içine, gizli evimizin içerisinde arkadaşlar nükleer sığınak yapacağız. Bakın odamız da var. Bir artı bir evimiz harika oldu. Hemen şöyle nükleer sığınağımızı yapmaya başlayalım abi. Nükleer sığınağımız tabii ki de aşırı güvenli olacak arkadaşlar ve etrafı obsidyenle kapalı olacak arkadaşlar. Aşırı güvenli olacak ve kimse buraya giremeyecek. Hiçbir şekilde bomba bile patlasa buraya bir şey olmayacak. Evet arkadaşlar, nükleer sığınağımız neredeyse oluyor. Bu arada nükleer sığınağımızda neler olacak biliyor musunuz? Erzaklar olacak, oyun yerleri olacak. Böyle arkadaşlar canımız sıkılmasın diye bayağı bir şey koyacağım Ferited ailesi. Çünkü nükleer felakette Allah korusun arkadaşlar dışarı çıkamayabiliriz, yani üst kata çıkamayabiliriz. O yüzden bu nükleer sığınakta zaman geçireceğimiz için burada arkadaşlar bütün ihtiyaçlarımız bulunmalı. Hemen arkadaşlar o yüzden şuraya hemen böyle erzaklar koyacağım. Hemen erzaklarımızı yerleştirelim arkadaşlar. Hemen şöyle erzaklarımızı yerleştirelim abi. Tamamdır canım alem, şöyle bir sürü erzak yerleştireceğim. Burada bir duvar dolusu erzak olacak. Erzak ne demek tabii ki de yemek demek arkadaşlar. Yani böyle ihtiyaçlarımız burada olacak. Tamamdır. Canımız sıkılmasın diye buraya böyle arkada makinleri koyacağım arkadaşlar. Bunlar böyle oyun makineleri, arkada machine diye geçiyor. Bunlardan da koydum. Biraz bilgilenmek için arkadaşlar kitap koyacağım. Buraya bir sürü böyle dünya klasikleri, ansiklopediler, tarih kitapları falan olacak. Böyle arkadaşlar edebiyat kitapları, böyle bir sürü buraya kitaplık koydum. Kitaplar okuyacağız burada. Dış bağlantıyı sağlamak adına da arkadaşlar buraya bir tane bilgisayar setup'ı koyacağım arkadaşlar. Bilgisayar böyle kurulumu, bilgisayar kurulumu olarak geçiyor. Şöyle bir tane radyo koyalım. Tamamdır canım ailem. Buradan arkadaşlar böyle dışarıyla bağlantı kuracağız. Hatta şöyle televizyonlar da koyalım abi, ikinci ekranlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamamdır arkadaşlar, bir bir koydum. Oha arkadaşlar dokuz tane ekran koydum. Tamamdır. Nükleer sığınağımız da hazır canım ailem. Harika oldu. Hemen üzerinde şöyle nükleer kapıyla kapatalım. Bakın nükleer korumaya karşı dayanıklı kapıyla da nükleer sığınağımızı kapattık abi. Ee, tamam ben buldum. Onu nasıl bulacağımızı.
Ee, nasıl bulacağız? O ne öyle elindeki? Sinema gözlüğü mü?
Ne sinema gözlüğü? Ayak izi gösteren gözlük.
Ee, şu an görüyor musun he? Şu an görüyor musun?
Evet şu an görüyorum nereye doğru gittiğini. Ee, böyle gelmiş, böyle gelmiş, böyle. Buraya doğru gitmiş. Aa, buraya da çıkmamış.
Ee, ne arıyor orada? Niye köşeye doğru gitmiş? Ee, ne var o köşede şimdi? Ee, ne var söyle bakalım.
Ee, gizli geçit olabilir. Dur bakalım. Aha!
Ne oldu? Bana söyle ne oldu merak ediyorum.
Dur şu gözlüğü çıkarayım, buldum Ferit'i. Hmm, başka ne ekleyebilirim arkadaşlar? Şöyle bir düşüneyim. Ee, bulduk seni.
Evet bulduk seni sonunda.
Olamaz. Nereden buldunuz? Ee, ben bulurum.
Evet ben de bulurum.
Ee, sen bulmadın, ben buldum.
Hayır ben buldum.
Tamam be, kavga etmeyin. Ah, sağ sola giden video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağ sola giden çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri gerçekten çok fazla seviyorum abi. Sağ sola giden video var, onları tıklasanıza. Hadi tıkla tıkla tıkla. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Video like atın ve kanalımıza abone olun abi. Kendinize çok iyi bakın. Video like atın. Kanala abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.